Büyükşehir, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle otobüs, raylı sistemler ve deniz ulaşımında vatandaşlara tüm gün ücretsiz hizmet verecek. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait otobüsler, 29 Ekim Salı günü tüm gün boyunca vatandaşlara ücretsiz ulaşım hizmeti sağlayacak. Raylı sistemler, deniz ulaşımı da mevcut sefer saatlerinde vatandaşlara ücretsiz olarak hizmet verecek. İzmit Kartal güzergahında hizmet veren Hat 200 ile Sabiha Gökçen hattı olan 250, 250G ve Hat 700 ise mevcut tarifeyle çalışmaya devam edecek.